Muttefakun aleyh. Muaz bin Cebel radıyallahu anh naklediyor. Ben bir seferinde diyor, kuntu ridfen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ala himarin. Bir merkebin üzerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin terkisine binmiştim diyor. Leyse beyni ve beynehu illa muakhireter rahli. Bu hayvanın üzerine konan semerin arkadan bir çıkıntısı olur. Aleyhisselatü Vesselam'la benim aramda o çıkıntıdan başka bir şey yoktu. Birbirimize o kadar yakındık diyor Hazreti Muaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki: Ya Muadu hel tedri ma hakkullahi ala ibadihi. Ey Muaz, Allah'ın kulları üzerindeki hakkının ve ma hakkul ibadi alallah ve kulların Allah Teala üzerindeki hakkının ne olduğunu bilir misin? Kultu Allah ve Resuluhu a'lem. Ben dedim ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Bu kalıp ifadeyi hep görüyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabeden birine bir şey anlatacağı zaman önce bilir misin diye soruyor. Onlar da biliriz, bilmeyiz filan demiyor. Allah ve Resulü daha iyi bilir diyorlar. Bu kalıp ifade aynı zamanda sahabe-i kiramla Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz arasındaki o ilişkiyi de ortaya koyan bir şey. Sahabenin edebini de dikkatimize sunan bir şey. Allah ve Resuluhu alem. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Kale, bunun üzerine buyurdu ki: فَاِنَّ حَقَّ اللّٰهِ عَلَى الْعِبَادِ, Allah Teala'nın kullar üzerindeki hakkı en ya'buduhu ve la yuşriku bihi şey'en. Ona kulluk etmeleri ve ona herhangi bir şeyi ortak koşmamalarıdır. Ve hakkul ibadi alallah, kulların Allah üzerindeki hakkı en la yuazzibe men la yuşriku bihi şey'en. Allah Teala'nın kendisine herhangi bir şeyi ortak koşmamış kimseye azap etmemesidir. Fekultu ya Resulallah, dedim ki ey Allah'ın Resulü, efela ubeşşiru bihin nase, bu söylediğinizi insanlara müjdeleyeyim mi? Bu müjdeyi, bunu bir müjde olarak insanlara duyurayım mı dedim. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki, kâle la, hayır. La tubeşşirhum, onlara müjdeleme, onlara haber verme. Feyettekilu, sonra bu müjdeye güvenir, itimat eder de tembellik ederler. Üzerlerine düşeni yapmazlar. Nasıl olsa Allah Teala bunu böyle vaat buyurdu derler ve tembellik ederler.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yolda bir merkebin üzerinde giderken bile arkasındaki kişiye, yanındaki kişiye bir şey öğretiyor. Ona bir hakikati tebliğ ediyor. Peygamberlik görevinin tabii bir yansımasını görüyoruz burada. Ne var ne yok, daha daha nasılsın gibi dünyevi kelam etmiyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Söylediği her sözde, sorduğu her soruda peygamberlik misyonunun yansıması var. Burada da Hz. Muaz radıyallahu anh'a son derece hayati bir şeyden bahsediyor. Onu öğretirken de bilir misin diye önce onun dikkatini toplamasını sağlıyor, dikkatini uyandırıyor. Arkasından da izahata geçiyor. Burada iki şey dikkatimizi çekiyor. Allah Teala'nın kullar üzerindeki hakkı ve kulların Allah Teala üzerindeki hakkı. Böyle ifade edilen iki husus var. Allah Teala'nın kullar üzerindeki hakkı en ya'buduhu ve la yuşriku bihi şey'en, Allah Teala'ya kulluk etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır. Bu Allah Teala'nın külli olarak kullar üzerindeki hakkıdır. Bunlar dışında hakkı yok mudur? Bunların tazammun ettiği, bunlarda icmal edilen bütün emir ve nehiler Allah Teala'nın kullar üzerindeki hakkıdır. Nitekim en ya'buduhu ifadesi de bunu ortaya koyuyor ki bütün emir ve nehiler kulluk zımnında Allah Teala'nın hakkı olarak kullar üzerine yazılmıştır. Ve la yüşriku bihi şey'en, ve ona hiçbir şeyi de ortak koşmayacak bir biçimde ibadet olacak. Bu ikisinin birbirinden ayrılması anlamsız değil, boşuna değil. Hristiyanlar ve Yahudiler az önce ifade ettiğimiz gibi Allah'a kulluk iddiasındadırlar. Ancak ona ortak koşarlar. Allah Teala hem kendisine ibadet edilmesini, kulluk edilmesini hem de kendisine ortak koşulmamasını emir buyurmuş. Dolayısıyla bu ikisi birbirini bütünleyen ama birbirinden ayrı olan iki şeydir. Bir de hadisin ikinci kısmı var. Hakkul ibad alallah. Kulların Allah Teala üzerindeki hakkı. Bu da enteresan biçimde bir şeye, bir noktaya bağlanmış. Ellâ yuazzibe men lâ yüşriku bihi. Allah Teala'ya ortak koşmayan kimseye Allah Teala'nın azap etmemesi. Sadece ortak koşmamak yeter mi burada? Yetmez. Aynı zamanda kulluk etmek de lazım. Hadisin birinci kısmında ifade buyurulduğu gibi. Birincisi bu. İkincisi, kulun Allah Teala üzerinde bir hakkı var mıdır?
Hayır, hakkı yoktur aslında. Allah Teala kuluna vereceği, verdiği her türlü nimeti o hak ettiği için değil, bir lütfu ilahi olarak verir. Çünkü kul var edilişinden itibaren herhangi bir şeyi hak etmiş değildir. Hatta ahirette cennetle mükafatlandırılması da yine lütfu ilahinin sonucudur. Çünkü insanın bu dünyada mazhar kılındığı nimetlere bir baktığımızda, şöyle bir düşündüğümüzde gerçekten sayılacak gibi değil. Aldığımız her nefeste, attığımız her adımda, gözümüzün, kulağımızın, diğer azalarımızın çalışmasında, günlük hayatı yaşarken hiç aklımıza, hayalimize getirmediğimiz hayatın akışı içerisinde muhatap kılındığımız nimetlerin zaten şükrünü eda etmemiz mümkün değil. Bunlara mukabil bizim yerine getirdiğimiz mükellefiyetlere bakın. 24 saat içerisinde ne kadar zaman tutuyor? Bu ikisinin birbirine denk olması mümkün değil. Dolayısıyla bizim ahirette nail olacağımız mükafat da gene lütfu ilahinin bir tecellisi olacak, bizim hak etmemizle değil. Mutezile ile burada ehli sünnet arasında malum bir ihtilaf var. Mutezile diyor ki, kul Allah Teala'nın kendisine emrettiği şeyleri yapar, yasaklarından da kaçınırsa ona mükafat vermek, onu cennetine koymak Allah üzerine vacip olur. Burada da sanki Mutezile'nin bu ifadesine uygun düşecek bir anlatım var gibi, kulun Allah üzerinde bir hakkı var. O da kendisine emredileni yaptığında ona azap etmemesi. Kul bunu hak etmiş oluyor. Mutezile buradan hareketle daha başka delilleri de var. Diyorlar ki kul için en aslah olan neyse, en elverişli olan, en uygun olan neyse onu yapmak Allah'a vaciptir. Biz de diyoruz ki kimse Allah Teala üzerine böyle bir şey vacip kılamaz, böyle bir yetkisi yoktur. Ne insanın ne başka bir varlığın. Bunu Allah Teala kendi üzerine yazdığı için hak diye ifade ediyoruz ya da vacip, vücub diye ifade ediyoruz ama bu vücub alallah değil, Allah'ın üzerine yazılmış bir vacip, bir görev, bir gereklilik değil, vücub anillah'tır diyoruz. Allah Teala'dan kendi kendisini üzerine yazdığı, aldığı bir vücub olarak ifade ediyoruz. Teknik tabiriyle buna vücub, Mutezile'nin tavrına vücub alallah deniyor. Allah üzerine vacip olması bir şeyin. Ehl-i sünnet ise vücub anillah ifadesini tercih ediyor. Allah Teala'dan sadır olmuş, kesinleşmiş bir söz, bir vaat olarak alıyor meseleyi ki doğrusu da budur.
Hazreti Muaz'a Allah Teala, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu insanlara nakletme diyor. Sonra buna güvenerek tembellik ederler ama Hazreti Muaz bunu nakletmiş. Bize kadar gelmiş bu. Burada acaba bir emri peygamberiye itaatsizlik mi yapmış Hazreti Muaz? Hayır, öyle yapmamış. Ölüm döşeğindeyken sahip olduğu bir bilgiyi, ezberine aldığı bir hadisi başkasına nakletmemek sebebiyle bir vebale, bir sorumluluğa düçar olur mu gibi bir hassasiyetle etrafında bulunan has talebelerine nakletmiş bunu. Dolayısıyla bir hakikati gizlemiş bir insan olarak ruhunu teslim etmektense yakın çevresine bu hadisi anlayıp gereğince amel edebileceklerini düşündüğü talebelerine bu hadisi nakletmiş. Dolayısıyla burada bir emri peygamberiye muhalefet, masiyet yoktur. Hz. Muaz radıyallahu anh biliyorsunuz çok genç yaştayken Yemen'e aleyhissalatü vesselam Efendimiz tarafından kadı ve vali olarak gönderildi, görevlendirildi. Efendimiz vefat edene kadar o Yemen'de kaldı. Efendimiz vefat ettikten sonra döndü. Hazreti Ömer döneminde Filistin, Şam toprağına yerleşti. Orada muallimlik yaptı, talebe yetiştirdi. Orada bir medresesi vardı. Hani hep söylüyoruz, sahabe-i kiram İslami ilimleri, Kur'an ve sünnet ilimlerini kendisinden sonraki nesle çok bilinçli, sistemli bir faaliyetle nakletmiştir diye bir hoca talebe ilişkisi içerisinde. Ebu Derda Şam'daydı, efendim Muaz bin Cebel Şam'daydı, Abdullah bin Mesud Küfe'deydi, Ebu Musa el-Eş'ari Küfe'deydi. Daha başka İslam merkezlerinde daha başka sahabiler de vardı ve bu işi onlar devam ettirdiler. Sonra orada bir veba hastalığı çıktı, taun hastalığı çıktı. Orada çok insan o hastalıktan şehit oldu. Hz. Muaz radıyallahu anh'ın da ailesi ile birlikte o hastalıkta şehit olduğunu, vefat ettiğini biliyoruz. Önce eşi ve çocukları vefat etti bu hastalıktan. Arkasından kendisi hayatını kaybetti. Sonra talebelerine de bir tavsiyede bulundu. Benden sonra yolunuzu şaşırmayacağınızı artık umuyorum. Çünkü elinizde Kur'an var buyurdu. Kur'an ayetlerinin delaleti, efendim, manası, mazmunu hakkında ihtilafa düşerseniz, çelişkiye düşerseniz alim sahabilere sorun.
Bu alim sahabilerden birisi Selman-ı Farisi radıyallahu anh idi, birisi Ebu Derda idi, birisi de Abdullah bin Mesud radıyallahu anh idi. Onları söyledi. Benden sonra bunlara gidersiniz bir müşkiliniz olduğunda dedi. Gerçekten de o talebeleri ondan sonra bu alim sahabilere gittiler. Bunlarla ilim alışverişi işini sürdürdüler, devam ettirdiler. Allah cümlesinden razı olsun. Hazreti Enes radıyallahu anh naklediyor. Demek ki bu hadis Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın merkep üzerinde sadece Hazreti Muaz radıyallahu anh'a hitaben söylediği bu hadis Hazreti Enes'in de kulağına gitmiş ki o da naklediyor. Hazreti Enes diyor ki radıyallahu anh, Muaz binek üzerinde kendisinin terkisindeyken Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ya Muaz dedi. O da lebbeyke ya Resulallah ve sa'deyke dedi. Emredin ya Resulallah, buyurun emrinizdeyim dedi. Kale ya Muaz, ikinci bir defa tekrar ey Muaz buyurdu. Hazreti Muaz gene tekrar lebbeyke ya Resulallah ve sa'deyke dedi. Üçüncü defa tekrar ya Muaz buyurdu. O gene lebbeyke ya Resulallah ve sa'deyke dedi. Bu üç kere tekrar etti bu. Kale, Efendimiz üçüncü lebbeyke ve sa'deyke cevabından sonra şöyle buyurdu. Ma min ahadin yeşhedü en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden Resulullah sıdkan min kalbihi. Hiç kimse yoktur ki kalbinden tasdik ederek, sadık olarak, mutmain bir şekilde Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun Resulüdür, elçisidir desin de illa harramahullah alennar. Allah da onu yakmayı cehenneme haram kılmış olmasın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani her kim ki eskilerin tabiriyle hulusu kalb ile kalben tasdik ederek, mutmain olarak, inanarak Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun elçisidir derse mutlak surette Allah Teala onu yakmayı cehenneme haram kılar. Onu cehenneme haram kılar. Bunun üzerine Hazreti Muaz diyor ki ya Resulallah efela uhbiru bihin nase feyestebşiru. Ya Resulallah bunu insanlara haber vereyim de sevinsinler mi, müjdelensinler mi? Kale Efendimiz buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam len yettekilu. O zaman buna dayanırlar, itimat ederler. Buna güvenerek ameli gevşetirler, tembellik ederler. Fe ahbara biha Muadun. Hazreti Enes devam ediyor. Muaz bunu inde mevtihi ölümü anında teessümen Bir ilmi gizlemiş, bir hadisi gizlemiş de günaha girmiş adam olmaktan korkarak, korktuğu için bu hadisi Muaz haber verdi diyor. Müttefakun aleyh. Bu da gene İmam Buhari ve İmam Müslim tarafından nakledilmiş bir rivayettir. Allah onlara rahmet eylesin ve onlardan razı olsun.